Kıymetli iş ortaklarımız, hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyoruz. 2023 yılı satış etkinliğini Cuma, Cumartesi, Pazar, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Bayburt, Gümüşhane il ve ilçelerinden katılan iş ortaklarımızın katkılarıyla çok şükür Allah'a bitirdik. Rabbim nice fuarlarda buluşmayı, satış etkinliklerinde buluşmayı Rabbim nasip eylesin. Senede 4 mevsim, 4 kez yapmış olduğumuz satış etkinliğini bugün 25.sini elhamdülillah bitirdik. Bu hizmetleri veren iş ortaklarımıza, katkı sağlayan tedarikçi firmalarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Açılışımıza gelen mülki amirlerimize, il müftümüze, belediye başkanımıza, kaymakamımıza, iş insanlarına, bölge iş ortaklarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Ve 3 gün hizmet veren yönetim ve mesai arkadaşlarımıza da hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Güzel bir satış etkinliğinin sonuna geldik. Rızkın onda dokuzu ticaret diyoruz. Çok şükür Allah'a 38 yıldır istişare ederek bu ticaretimizi bugünlere kadar taşıdık. Rabbim bugünden sonra daha güzel günlere taşımayı bizlere, tüm esnaf kardeşlerimize Rabbim nasip eylesin. İş ortaklarımız hayırlısıyla geldi, hayırlısıyla gitmeyi Rabbim onlara da bütün iş dünyasına da nasip eylesin. Rabbim devletimizin gücünü daim eylesin. Biz esnaflar olarak ticaretimizi en güzel şekilde yapmayı, istikrarlı bir ticaret yapmayı, rızkın onda dokuzu ticarete riayet etmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Firmamıza ve 81 ile destek veren ithalatçı, imalatçı firmalara, firmamıza ve ülkemizin 81 iline destek verdiklerinden dolayı Tahtakale, İstoç başta olmak üzere onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onlara kuvvetli bir alkış isteyelim sizlerden. İnsan okur, diplomasını alır, üreten insan da mutlaka bir teşekkür bekler. Biz de Özgüneş ailesi olarak firmamıza destek veren ithalatçı, imalatçı firmalara sonsuz teşekkür etmek bizim boynumuzun borcu. Ve Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Bayburt, Gümüşhane il ve ilçelerinden gelen iş ortaklarımıza, Teşekkür ediyorum. Gelemeyenlere de vakti müsait olduğu zaman, gelecek fuarlarımızda vakti müsait olduğu zaman her zaman yarın mesaimiz devam ediyor. İhtiyacı olduğu zaman gelip alıyorlar. Onlara da katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz ve bizlere 38 sene hizmet verdikleri, her geçen gün sayısı artarak iş ortaklarımızın desteklerinden dolayı onlara da teşekkür edelim. Bir kuvvetli alkış da onlara yapalım. Ve yine her işin binanın temeli önemlidir. Her işin hizmeti çok önemlidir. Bu hizmetleri 38 yıl şirketimize sunan mesai arkadaşımız, kapısından bekçisinde, mutfağından aşçısına, gece bekçisine varana kadar alım ekiplerine, reyonda hizmet verenlere, sevkiyat yapan şoförlere varana kadar A'dan Z'ye tüm mesai arkadaşlarıma da huzurunda teşekkür ediyorum. Onlara da siz kendinize kuvvetli bir alkış yapın. Kıymetli iş ortaklarımız ve iş dünyasına bizleri izleyip bizlerin duygu ve düşüncelerimizi, memnuniyetimizi sizlerle paylaşmamızın ticarete katkı sağlayacağına inanmaktayım. Ve ticaretimizi daha güzel günlere taşımak için biz Özgüneş ailesi olarak her zaman istişare yapıyoruz. İstişareye çok önem veriyoruz. Çünkü hatasız kul olmaz, hatalar tekerrür etmez diyoruz. Bu hataların yapılmaması için önceden önlem alıyoruz. Bu almış olduğumuz önlemleri sizlerle, sayfa dostlarımızla, iş dünyasıyla paylaşmamızın ekonomiye daha katkı sağlayacağına inanmaktayım. 3 günlük satış etkinliği bitti ama biz bir 15 dakika sizlerin evine, iş yerine misafir olalım. 3 günlük memnuniyetimizi 5-10 dakikada anlatalım, ticaretimize renk verelim diye mesai arkadaşlarımızla, iş ortaklarımızla, yönetimle ve tedarikçi firmalarımızdan içimizde olan arkadaşlara birlikte böyle bir 10-15 dakika bir istişare toplantısı yaparak sizlerle duygu ve düşüncemizi paylaştık. 2023 yılının bereketli geçmesini Rabbim nasip eylesin. Önümüzde deprem bölgesinde büyük bir afatla karşılaştık. Deprem bölgesinde ölen bütün kardeşlerimizi rahmetle anıyoruz. Yaralı olanlara Rabbim acil şifalar nasip eylesin. Evleri yıkılmış, işleri bozulmuş esnaf kardeşlerimiz, aile dostlarımıza da devletimizin, milletimizin, iş dünyasının gücüyle bir an önce yaraların sarılmasını, hayatın normale dönmesini Rabbim nasip eylesin.
2023 yılının ve nice yılların bereketle geçmesini, gönüllerde kalacak hizmetler yapmayı, ticaretler yapmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Ömrümüzün sonuna kadar sağlıklı, sıhhatli yaşamayı, ömrümüzün sonunda Rabbimin huzuruna Kur'an'la, imanla gitmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Önümüzde günlerde seçim olacak. İş dünyası istikrar ister, huzur ister, gelecek ister. Yarın maaşımı alabilir miyim? Yarın muyana olabilir miyim? Yarın ilacımı alabilir miyim? Acaba yarın ne olacak diye düşündüğü yerde sıkıntı başlar. O yüzden Rabbim önümüzdeki seçimin hakkımızda hayırlısı neyse o şekilde tecelli etmesini, istikrarın devam etmesini, geleceğimiz dünden en ufak bir endişe etmememizi Rabbim nasip eylesin. Devletimizin gücünü daim eylesin. Bizleri izleyen sayfa dostlarımıza hep birlikte teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.